Selamünaleyküm dede.
Aleykümselam aslanım.
Öpeyim.
Sağ ol, behridar ol, sağ ol. Otur bakayım, ne gördün, ne ettin?
Vallahi ne öreyim ne diyeyim dede ya.
Allah iyilik versin oğlum.
Ya bir şey soracağım sana müsaadenle.
Sor aslanım, sor. Estağfurullah, sor bakayım.
Ya annemle babam her gün evde kavga dövüş.
Yok ya.
Birbirlerini yiyorlar ya.
Allah Allah.
Çok üzülüyorum ben.
Ee?
Siz de baktım şöyle babaannemle.
Hı.
Kaç yıllık evlisiniz. Yani hiç kavga ettiğinizi görmedim ben.
kırk sene. kırk sene oldu aslanım. Gel anlatayım.
Bunun sırrını bir tane öğreneyim dedim dede.
Gel anlatayım, gel. Şu babaannen var ya, tam kırk sene evvel biz talip olduk. Allah da yazmış. Bunu bize verdiler. Ben babaanneni almak için at arabasına bindik. Kapılarına dayandık. Ciğizi arabaya doldurdular. Yanımıza da babaannem bindi. Beraber geliyor. Neyse yürürken gelirken gelirken araba tokezidi. Allah Allah, benim atım yiğit, hiç tokezimez. Şaştım kaldım ya. Bir de çok bozuldum. Yanımda hanım var. At tokeziyor. Çok canım sıkıldı. Ata dedim ki bu bir. Devam ettik yolumuza. Giderken giderken at bir daha tokezidi. Lan ve la havle ve la kuvvet ya. Ata döndüm, dedim ki bu iki. Babaannem bakıyor ışımına. Tanımıyor daha beni. Giderken at bir daha tokezince canım sıkıldı. Çektim pistavı, atın alnının çatına sıktım. At oraya devrildi. Babaannem başladı. Allah'tan korkmuyor mu? Nasıl canını aldın bu atın? Sende hiç akıl yok mu? Biz nasıl gideceğiz bu köye? Demeye başladı. Döndüm babaannene, dedim ki bana bak kadın, bu bir. kırk sene geçti, bir dediğimi iki etmedim.